Kabak çorbamız servise hazır. Arkadaşlar limon da sıkabilirsiniz yerken. Yoğunlaşan çorbamıza birazcık su kaynattık arkadaşlar. Birazcık suyla çorbamızı şöyle bir açalım. Süper bir tat. Mutlaka deneyin, yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar bana sormak istediklerinizi de yorumlarda yazarsanız cevaplamaya çalışacağım. İnanın bu çorbayı mutlaka deneyin. Devamlı yapmak isteyeceksiniz. O kadar güzel bir çorba oldu. Diğer tarafta bir kaşık tereyağımızla güzelce kızdıralım yağımızı. Nane ve toz biber ekleyerek baharatlar arzunuza bağlı. İstediğiniz baharatı kullanabilirsiniz ama olmazsa olmazları da eklediğimiz baharatlar. Bol acılı yapabilirsiniz. Acı pul biber koyduk. Kıvamı arkadaşlar. Videolarımı paylaşım yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açarsanız yeni tariflerimden haberdar olursunuz. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Evet, yağımızı da kızdırıp üzerine ekleyeceğiz. Nane ve toz biberimizi ekleyelim. Toz biber de birazcık renk verecek, o kadar.
Bunu servis aşamasında da yapabilirsiniz. Çorbanıza da ekleyebilirsiniz. Ben çorbaya ekleyeceğim. Fazla nanemizi yakmayalım. Görüntü süper. Yapanlara afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Ayfer Cömert yemek tariflerinde kalın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Çorbamız servise hazır. Güzel bir çorba yaptık arkadaşlar. Ocağımızı kapatalım. Kanalımdan sevgiler. Arkadaşlar, kabak çorbası yapacağız. Yemeklik yağımızı yarım çay bardağı ekliyoruz. Ve gelişi güzel doğradığımız kuru soğan ve bir kuru soğan, 2 havucumuzu ekliyoruz. Bir miktar kavuralım. Kabak çorbası. Şöyle 2 diş de sarımsak atıyoruz arkadaşlar. Çünkü gelişi güzel doğruyoruz. Blender'dan geçireceğimiz için 2 diş sarımsak ve kavurarak aromasını çıkaralım. Diğer tarafta 2 orta boy patates ve 3 tane orta boy kabağımız var.
Şöyle havuçlarımız hafif rengini verdiği takdirde kavurma işlemimiz tamamdır. 5 dakika yeterlidir. Havucumuz birazcık rengini vermiş arkadaşlar. Bu kavurma işlemi yeterlidir. Diğer malzemelerimizi koyarak kavurmaya devam edelim. Bir miktar kavuralım. Şöyle bir 5 dakika kadar sebzelerimizi daha bir tat açısından güzel olur. Kabak ve patateslerimizi ekliyoruz. 5 dakika kavuralım. Kavrulan sebzelerimizi bir yemek kaşığı unumuzu ekleyerek kavurmaya devam edelim. 2-3 dakika çevirdi yeterlidir kavurmamız. Çorbamızın suyunu verelim. Bir miktar suyu ve tavuk suyunu ekleyelim. Dondurucudan çıkardığımız tavuk suyu ve sebzelerimizin iyice haşlanmaya bırakalım. Muazzam bir çorba oluyor arkadaşlar. Hem besleyici ve gayet güzel. Sebzelerin yumuşayana kadar pişirelim. Haşlanan sebzelerimizi iyice yumuşadı. Blender'dan geçirelim.
Blender'dan geçirdiğimiz çorbamıza bir su bardağı süt ekliyoruz arkadaşlar. Krema da ekleyebilirsiniz aynı zamanda. Ben sütü tercih ettim. Çorbamızın yoğunluğu istediğiniz gibi inceltebilirsiniz. Ama kıvam bu. Ve baharatlarımızı ekliyoruz. Zerdeçal, pul biber, karabiber, tuz ve yarım çay kaşığı kadar kişniş tohumu ekliyoruz. Çorbamızın eğer çok koyu diyorsak birazcık su kaynatarak çorbamızın yoğunluğunu açabiliriz. Altını açalım, birazcık kaynamaya bırakalım. Baharatlarıyla da kaynasın. Diğer tarafta toz kırmızı biber, birazcık tereyağında yakarak üzerine ekleyeceğiz. Müthiş bir çorba ve tadı da çok güzel oluyor arkadaşlar. Mutlaka denemelisiniz. Bu ayların soğuk aylarında en güzel içilecek çorba. Baharatlarımız şöyle kaynayınca dağılacaktır. Bir taşım kaynamaya bırakalım. Yoğunlaşan çorbamıza birazcık su kaynattık arkadaşlar. Birazcık suyla çorbamızı şöyle bir açalım. Süper bir tat. Mutlaka deneyin, yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar, bana sormak istediklerinizi de yorumlarda yazarsanız cevaplamaya çalışacağım. İnanın bu çorbayı mutlaka deneyin. Devamlı yapmak isteyeceksiniz. O kadar güzel bir çorba oldu. Diğer tarafta bir kaşık tereyağımızla Güzelce kızdıralım yağımızı. Nane ve toz biber ekleyerek baharatlar arzunuza bağlı. İstediğiniz baharatı kullanabilirsiniz ama olmazsa olmazları da eklediğimiz baharatlar. Bol acılı yapabilirsiniz. Acı pul biber koyduk. Kıvamı arkadaşlar. Videolarımı paylaşım yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açarsanız yeni tariflerimden haberdar olursunuz. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Evet, yağımızı da kızdırıp üzerine ekleyeceğiz. Nane ve toz biberimizi ekleyelim. Toz biber de birazcık renk verecek, o kadar. Bunu servis aşamasında da yapabilirsiniz. Çorbanıza da ekleyebilirsiniz. Ben çorbayı ekleyeceğim. Fazla nanemizi yakmayalım. Görüntü süper. Yapanlara afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Ayfer Cömert Yemek Tariflerinde kalın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Çorbamız servise hazır. Güzel bir çorba yaptık arkadaşlar. Ocağımızı kapatalım.